İbrahim Güneş merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Bir yandan az önce sizin söylediğiniz gibi kurallara uymayan, kural tanımayan, koronavirüs gibi, koronavirüs yokmuş gibi davrananlar, diğer yandan da İstanbul alarma geçmiş durumda. kovid on dokuz tedbirleri kapsamında İstanbul Valiliğindeyiz. Sağlık Bakanı başkanlık ediyor ve toplantıya Sağlık Bakanı, İstanbul Valisi ve otuz dokuz ilçenin belediye başkanları katılıyor. Elbette özellikle son birkaç haftadır vakaların artması, vefat sayılarının artması ve özellikle vaka sayılarında iki binin üzerine çıkılması ciddi anlamda tedbirleri ve belki kısıtlamaları dahi tekrar gündeme getirmiş durumda. Saatler on beşi gösterdiğinde bu çok kritik toplantı başlamıştı. iki saati aştı ve bir süre daha devam edeceğini tahmin ediyoruz. Tabii masada çok ciddi konular var. Özellikle bundan sonrası için koronavirüse karşı, koronavirüsle mücadele etmek için neler yapılacak? Nasıl bir yol haritası çizilecek? Nasıl, hangi adımlar nasıl atılacak? Kısıtlamalar gelecek mi, gelmeyecek mi? Belki sokağa çıkma yasağı tekrar olacak mı, olmayacak mı? İşte bütün bu soruları anlamak adına on beşte başlayan toplantı saatlerdir devam ediyor. Tabii toplantı bittikten sonra ortaya çıkacak sonuç Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak ve bütün bu görüşmelerden sonra, bütün bu trafikten sonra bazı kararların koronavirüse karşı atılması gereken daha kapsamlı tedbirler anlamında o adımların da bir bir ortaya çıkmasını bekliyoruz. Toplantı an itibariyle devam ediyor. Çarşamba günü bir bilim kurulu ilk defa, burası son derece önemli, ilk defa İstanbul'da toplanacak. Bu da bir yandan ilk defa bilim kurulunun İstanbul'da olacak olması. Bugünkü bu kritik toplantıyla birlikte İstanbul'daki o aslında kovid on dokuzla ilgili olarak alarmın seviyesinin kırmızıya doğru iyiden iyiye yaklaştığını gösteriyor. Tahmin ediyoruz bir, bir buçuk saat içinde toplantının biteceği yönünde bazı emareler var. İçeride neler yaşanıyor? Elbette e, biz şu anda içeri giremiyoruz ama bazı duyumlar alıyoruz. E, girişte Sağlık Bakanı'nın e, bir konuşma yaptığı, bir sunum yaptığı, ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile İstanbul Valisi'nin ikili bir görüşme yaptığı ve ardından da özellikle bazı ilçelerde koronavirüs haritası deyim yerindeyse kıpkırmızı. İşte o kıpkırmızı e, orana sahip olan bazı ilçe belediye başkanlarının da fikirlerini sunduğu bilgisi bize ulaşmaya başladı. Bütün bunların dışında başka neler yaşandı?
Evet.
Önümüzdeki zaman diliminde ortaya çıkacak. Biz de elbette an be an takip ediyoruz ama şunu söylemekte fayda var. Ne olursa olsun maskeden, mesafeden ve hijyenden asla vazgeçmememiz gerekiyor.
Evet.
İbrahim Güneş.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin Yavuz Oymak.